Evet arkadaşlar, bu hafta tekrardan buluştuk. Hoş geldiniz hepiniz. Geçen hafta söylediğimiz gibi bu hafta X kasma, yani seviye, hızlı seviye kasma teknikleri hakkında ufak bir söyleşi paylaşacağım sizlerle. Notlarımı aldım, nelerden bahsetmem gerektiğini hesapladım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bu tip insanlar da bazen gelip slotunuza KS atabilir. Yani çok önemsemeyin. Daha hızlı mob çıktığı için çok fazla kaybınız olmuyor. Bunlar zaten bu partiden ancak şu kayanın taşlarını alabiliyorlar. Sıkıntı yok. Şimdi yan çarlara geçiyorum. Yan çarlarda size bir parti açacağım. Hangi slotta nasıl kasabilirsiniz onları göstereceğim. Nasıl kasmanız gerekiyor, hangi noktada dikkat etmeniz gerekiyor onları göstereceğim. Görüşmek üzere. Oyun içerisinde X yani seviye hangi haritalarda kasılır? Bu haritayı açtığınızda üst kısımda gördüğünüz seraplar, yani İngilizce Mirage bölgelerinde X'inizi, seviyenizi kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi seviye 25 çok hızlı görevlerle geçeceğiniz için ben burayı atlıyorum. Burada da tabii ki çok yoğun slotlar var ama asıl uzun vakitler geçireceğiniz 40 ve üzeri serap bölgelerinde kasabileceğiniz çok güzel 4 tane slot var. Bu serap bölgesine geldiğinizde ilk olarak haritada kaplumbağalar bakın 41, gerçek anlamda 4 tane slot var. Yani burada birazdan videonun sonunda göstereceğim Lure tekniğiyle çok iyi şekilde seviyenizi kasabilirsiniz. Detaylarını da paylaşacağım. Slotları göstereceğim şu an size tek tek. Bakın 41'den sonra burada 41 levellik slotta maksimum 51 levele kadar kasabilirsiniz. Tabii ki bunlar kolay ölen moblar olduğu için partinizde sağlam kişiler varsa o kadar beklemenize gerek yok. Peyderpey slotu yükselterek devam edebiliyorsunuz. Bakın bu kaplumbağalarda seviyenizi kastıktan sonra şu 48 levellik moblar kısmında, şimdi benim çarım oraya doğru yürüyor. Gerçekten çok iyi bir slot var. Burayı tercih edeceksiniz diye tahmin ediyorum bir sonraki seviyede. Tabii bunun alternatifleri de var. Hani bakın bu kale içerisinde çok fazla seviyede moblar var. Şu üst kısımdaki iki slot da gayet iyi. Hani biz bu kısımda kasmıştık genelde. Ama kasabileceğiniz en iyi slot burası olacak. Burada 45'e kadar kasıp daha sonra buraya geldiğinizde gerçek anlamda seviyenizi çok hızlı bir şekilde ilerletebileceksiniz. Neden? Bakın burada da yine 3 tane slot var. 1, 2, hatta 4 tane slot var. Bir de şunlar var. 49'luk moblar var. Lure tekniğiyle bu şekilde ortalayarak yine çok hızlı, hatta saatte 65-70 taneye varacak kadar mob kesebilirsiniz. Belki daha fazla partinizin gücüne göre. Buradan sonra da gerçi genelde burada bu map'i bitireceksiniz diye tahmin ediyorum. 55 olursunuz çünkü çok rahatlıkla burada. Hani kesmezse de şurada 54'lük mobları tercih edebilirsiniz. Yakın zaten, hemen şöyle geçelim oraya.
Bakın burada zaten kasan bir parti var. Yani 1, 2, 3, 4. Yani şuraya ortalayıp lure açtığınızda 4 slotu yine kesebiliyor olacaksınız. Bir önceki map'te 60 levele kadar kastıktan sonra bir üst map haritası olan Serap 55'te de yine çok güzel kasabileceğiniz 3 tane slotumuz var. Mesela şu an 61 levellik moblardayız. Burada da kesebileceğiniz 4, yani parti 2'ye bölerek 4 farklı slot kesebiliyorsunuz. Burada biraz geliştikten sonra bakın şurada kurgan muhafızı, yani Türkçe'de bunlar siyah kaplanlar. Biz de burada çok uzun süre kasmıştık. Çarlarınızı biraz geliştirdikten sonra buraya geçebilirsiniz. Burada da birbirine çok yakın 3 tane slot var. Lure açmadan da çok rahat kasabileceğiniz bir slot burası. Lure açarsanız kastığınız, kestiğiniz mob slot sayısını 4 slota çıkartıp çok hızlı bir şekilde X kasabilirsiniz. Ben açık konuşayım. Serap 70'e, yani bir üst map'e geçene kadar burada kastım. Gerçekten çok iyi bir slot ve çok seri. Alternatif olarak biraz dağınık, luresiz kasabileceğiniz, yani iyi kasabileceğiniz bir slot değil ama lure açabilecek arkadaşlarınız olduğunda en az 2 lure ile burada çok iyi bir şekilde X kasabiliyorsunuz. Bu slot da gayet 4 slottan oluşuyor. Hatta 2'ye bölerek 5 slota çıkartabileceğiniz bir yer. Bu slotta da gerçek anlamda çok hızlı X kasabiliyorsunuz. Ne zamana kadar burada kasabilirsiniz? Bu haritada kasabilirsiniz. Bu haritada 75 levele kadar çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Çünkü bu haritada 69 level moblar da var şu kısımda. Şu kısımda, işaretlediğim kısımda 69 level moblar da var. Orada 3 slot var. 75'e kadar çok rahatlıkla bu haritada kasabilirsiniz. Yani haritanız çok dolu ise bir üst Serap bölgesine geçerek de orada çok iyi slotlar var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Evet, geldik Serap bölgesi 70'e, yani Miraç 70 haritasına. Çok uzun vakit geçireceğiniz bir harita olacak burası da ve seviye kasma yarışının az çok belirlendiği haritaların başında geliyor. Yani tabii birisi Miraç 85, birisi de burası. Burada da çok uzun vakit geçireceksiniz. Kasabileceğiniz 3 tane iyi slot var diyebiliriz. Maymun muhafızları 84, yani bu haritanın en üst seviye moblarından birisi. Maymun muhafızı 79 ve Sarı Irmak Çini, bizim Chucky'ler olarak bildiğimiz 78'lik slot. Burada bu 3 slotta da lure açarak gerçek anlamda çok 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 iyi X kasabilirsiniz.
Birazdan tabii videonun sonunda lure nasıl açılır ondan da ufak bir bahsedeceğim ama o ayrı bir video konumuz olacak. Detaylı olarak burada değinmeyi düşünmüyorum. Şimdi bu slotta mesela kaç tane mob kesebiliyorsunuz? 1, 2, 3, 4, 5 tane slot olan bir yer burası. Lure açarak gayet iyi bir şekilde X kasabilirsiniz. Ama dediğim gibi birçok slot var bu haritada ama moblar çok dağınık. Yani slot sıkıntısı çekmeyeceksiniz. 3 tane de olsa slotunuz olacak, 3 mob olsa da slotunuz olacak ama baba slotlar bunlar. Yani benim bu mesela bu 78'lik Chucky'ler benim çok uzun, hatta 97 levele kadar kastığım bir slot. Çok KS yediğim bir slot. Ama gerçek anlamda en baba slotlardan birisi diyebilirim. Yani oyunun hiçbir haritasında böyle bir slot yok. Tekrar etmiyor. Aynı şekillerin 78'liği var. Lure açmayan kişiler buraya partisini 3'e bölerek 2, 2, 1 olarak X kasmaya devam edebilir. Burada da yani iyi bir slot sayılmaz ama şu an mevcut serverımızda da burada hala kasan kişiler var. Çünkü mobların levelleri yüksek. 93 levele kadar item veriyor. 100 levelde X veriyor item vermese de. Seri kesilebildiği için şu an tercih ediliyor ama ilk aşamalarda tercih edileceğini ben zannetmiyorum. Şimdilik burası da bu kadar. Şimdi en baba map'imiz Serap bölgesi 85'e geçiyor. Evet, şu anda Serap bölgesi 85'teyiz. Midenizin bulanacağı, dehşet eksler kasabileceğiniz, seviyenizi çok hızlı bir şekilde ilerletebileceğiniz bir slot. Bu oyunda buradan ötesi yok maalesef. Ama burada da iyi derecede kasabileceğiniz iki tane slot var. Onlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Hala hazırda şu an 85'lik slottayız. Bakın bu haritada çok fazla slot var. Her yerde slot gözüküyor. Her levelde slot gözüküyor. Ama çoğu yetersiz kalıyor. Hani bu seviye atlama yarışında iddialı olmak istiyorsanız kasmanız gereken iki slot var. Oyuna girdiniz, 85'lik haritaya hak kazandınız. Direkt slotu bırakın, koşun, bu 85'lik slotu kapmaya çalışın. Neden? Çok basit nedenleri var. Bu slotta arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane slot var. Dörtlü olan tek slot burası bu haritada. Ve bu slotun özelliği, bu slotun içerisinde, bakın şu an gösteremiyorum X kasıldığı için ama bu slotun içerisinde 95 levellik, 97 levellik moblar da var. Hani bir slotu 7'li, öyle söyleyeyim size. Diğerlerinden farkı. Burada lure ile kastığınızda anlık olarak 25 tane mobla uğraşıyorsunuz. Attığınız her alan skill'i maksimum seviyede fayda sağlıyor. Damage atıyor. Ve bu size gerçek anlamda çok iyi bir X kazandıracak. Direkt buraya yapışın derim. Ama burada inanın çok fazla kavga edeceksiniz. Yani burada bile mesela baktığınızda iki tane parti kasmaya çalışıyor. KS'leşiyorlar. Ama slotu piç ediyorlar diyebiliriz. Şimdi diğer slota geçiyorum. Evet, geldik Serap 85'in ikinci en iyi slotuna. Ben diğer taraftaki hırgürden çok sıkıldığım için bu slota geçmeyi tercih etmiştim zamanında. Bir yıldan fazla süredir burada kasıyorum. Kasmaya da devam edeceğim. Yani burası da çok iyi slotlardan birisi. Yani burada 3 farklı slot var. 3 farklı slotta lure açtığınızda 15 tane mobla uğraşıyorsunuz. 93 levellik moblar olduğu için ilk haritaya geldiğinizde burada maalesef lure ile kasmanız zor. Çok iyi charlarınız yoksa ölecektir charlarınız. Ama 90 levele geçtikten sonra mob damage'leri azalıyor. 150-200 seviyelerine geldiği için lure charlarınız dayandığı sürece bu slotta kasmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi bir yıldan fazladır burada kasıyorum. Seviye 100 çarım burada oldu. Zirve kasıyoruz biz mesela serverda şu anda zirveler var. İlk zirve 1000 olan benim çarımdı Butcher. Hatta açık ara farklı 200 level fark neredeyse vardı. Şu anda tabii çok fazla zirve 1000 var. Ama bu işi biz en iyi yaptık. Nerede yaptık? Bu slotta yaptık. Lure ile kasmayı keşke burada size gösterebilsem şu anda. Çünkü Lure dediğimiz olay gerçek anlamda çok fark yaratacak. Ama şimdi size videonun sonunda püf noktalarını anlatmaya başlıyorum artık. Benim göstereceğim slotlar bu kadar. Tabii ki daha farklı ikili, üçlü slotlar vardır. Mob sayısı azdır. Bir şey diyemem ya da seviyesi yüksektir. Kasabilirsiniz, kasamazsınız değil. Ama en iyileri ben size göstermeye çalıştım. Şimdi püf noktalara geçelim. Evet, videonun en can alıcı noktasına geldik. Püf noktaları paylaşıyoruz. Arkadaşlar birinci olarak püf noktalarımızın en başında geleni mob sayısı yoğun olmalı. Yani gösterdiğimiz slotlar dışında kasacaksanız da mob sayısının yüksek olmasına dikkat etmenizi biz tavsiye ediyoruz. Çünkü alan skill'leri kullandıkça, yani alan skill'ler oyunda genelde 5 mob'a vuruyor. 5 mobu aynı anda vurduğunuz sürece daha fazla hasar çıkarmış olacaksınız. Daha fazla mob kesmiş olacaksınız. Buna dikkat etmemiz lazım. İkinci olarak biz oyun başına çok fazla pot sıkıntısı çekmiştik. Yani pot alamıyorduk. Pot alabilecek sikke bulamıyorduk. Sikke sıkıntısı yaşayan arkadaşlar için naçizane tavsiyemiz, kastığınız mob seviyesi sizden 10 level düşük olmalı en fazla. Yani örnek olarak kastığınız moblar 40 level, siz 49 levelsiniz. Size item atar. İtem attığı için sikke kasabilirsiniz.
Pot alabilirsiniz. Ama 40 levellik mobda 55 levelken kasmaya çalışırsanız size X verir. Hızlı da kesersiniz ama item atmadığı için sikke kasamayıp pot sıkıntısı yaşarsınız. Dikkat edelim. Alan skill'leri kullanılmalı. Neden alan skill'leri? Çünkü tekli skill attığımızda tekli skill'ler 5 moba vurmak varken siz tek skill atıp tek moba vurmayı tercih ettiğinizde sadece kendinizi yavaşlatmış olup boşu boşuna kaynak yani pot harcamış oluyorsunuz. En önemlilerden birisi belki de lure yapabilmek. Lure nasıl yapılır? Lure nedir? Lure. Şimdi moba siz gitmek var, sizin gitmeniz var. Bir de mobun size gelmesi var. Lure dediğimiz mantık mobu kendine çağırmak. Moba attığın damage önemli değil belki lure yapmakta ama moba en ufak bir damage attığında mob sana doğru gelmeye başlayacak ve moblar senin etrafında toplandığında atmış olduğun alan skill'leri direkt maksimum kapasitede hasar verecek. Lure nasıl yapılır? Hemen çok basit bir şekilde anlatacağım. Daha sonraki videolarda bunun detayını inceleyeceğiz tabii ki. Lure, bakın skill'lerin yanında bir target işareti var. Target yani hedefleme işareti var. Hedefleme işaretini bastığında işaretlemiş olduğu mob değişiyor ve buna basarken skill attığınızda her ya da düz vuruş attığınızda her vurmuş olduğunuz hasar farklı bir moba vuracağı için moblar size doğru koşmaya başlayacak. Bu sayede parttaki diğer arkadaşlarınız da moblara maksimum kapasitede hasar verebilir. Tabii ki benim çarım ezik değil, güçlü deyip lure yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Alan skill'leri lure yapacağınız için çok daha efektif olacak, çok daha fayda sağlayacaksınız. Lure yaparken neye dikkat edilmelidir? Lure yaparken slotun dışında değil, slotun merkez noktasını belirleyip ona göre bir noktada lure yaparsanız bütün mobları işaretlemiş olacaksınız. Bakın şu an mesela buranın merkezindeyiz. Her target'a bastığımızda mobları işaretliyor ve kaçırmıyor. Buna dikkat edebiliriz. Herkesin imkanı olmayabilir bu maddede ama şimdi bu oyun Android bir oyun olduğu için mobil oyunlarda Android emülatörler var biliyorsunuz bilgisayarda kullanılan. Bilgisayarınızda emülatör kullanarak 7 gün 24 saat X kasmanızı hızlandırabilir. Herhangi bir kesinti yaşamadan çok iyi bir şekilde, performansı yüksek bir şekilde randıman alabilirsiniz slottan. Çünkü telefonda zor oluyor, iletişim kurmanız gerekiyor. Yani telefondan bağlandığınız zaman gerçek anlamda sosyal yaşantınızdan uzaklaşıyorsunuz. Zaten bilgisayar imkanı olmayan kişiler seviye anlamında genelde geri kaldığı gözlemlenmiş bir gerçektir. Bu söyleyeceğim şey belki en önemlisi. Buna hiç kimse dikkat etmiyor. Biliyorsunuz guildler var, birlikler var. Bu birlikler Topluluk anlamında, gerçek anlamda toplu hareket edildiğinde fayda sağlayan bir olay ama X kasarken çok önemli bir noktası var. 5 parti üyesi de aynı guild'de olduğu zaman dikkat edin, size en az bir mob'dan %30 daha fazla X gelecek. Yani guildinizle, birliğinizle birlikte parti yaptığınız zaman guildsiz kasanlara göre aynı slotta, aynı şartlarda daha fazla X aldığınızı göreceksiniz. Bunu normalde paylaşmayacaktım. Lan video çekiyoruz, bari bir işe yarasın dedik. Bunu da söyledik. Dikkat ettiğiniz zaman göreceksiniz ve ciddi anlamda fark yaratacak. Çünkü dakikada biz mesela şu an mevcut slotumuzda 70 tane mob kesiyoruz. 70 mobda %30 demek gerçek anlamda çok büyük bir fark yaratıyor. Genellikle biz guild dışı adam almıyoruz partiye. Genel olarak guildimiz de aynı şekilde. Tek sebebi de kasmış olduğumuz eksi düşürmemek. Çünkü bir emek, bir enerji sarfiyatı var. Bunun karşılığında da maksimum seviyede alabilmek adına her şeye dikkat ediyoruz diyebilirim. Benim X kasmayla, yani hızlı seviye atlamayla söyleyeceklerim bu kadar. Bu sadece görevler dışındakilerde açıkçası. Yani bir de günlük görevler olanlar var, eventler var, alan bossları var, fit bosslar var. Bunlardan da ekstra X geliyor. Onlara da dikkat ettiğinizde inanıyorum ki seviye sıralamasında çok hızlı bir şekilde en üste çıkacaksınız veya en üstte oturacaksınız. Kimseye vermeyeceksiniz. Birinci sırada bitirdim. Şu an daha fazlası ötesi olmadığı için yapabileceğimiz bir şey yok. Kasmaya devam ediyoruz ayrıca. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Video biraz uzun olmuş olabilir ama önemli püf noktalar var. Umarım başından sonuna kadar dinlemişsindir. Teşekkürler, iyi günler, iyi seyirler.